Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Bugün arkadaşlar ne yapacağız? Bu videoda Klan Savaş Ligi'nin, Ağustos Klan Savaş Ligi'nin final günü saldırılarını yapacağız arkadaşlar. Ama ilk önce şu ganimeti biraz eritelim abi. Değil mi? Şu ganimet biraz erisin. Şuradan da biraz ganimet alsam mı ya? Şunu 2,5 alayım da. Şurada bir duvar daha basalım abi. Bu şekilde duvar basıyoruz abi. Böyle böyle bitecek. Başka türlü nasıl bitireceğiz biz bu duvarları? Şuradan da Klan Kalesi takviyesini alalım. Şöyle 7. günün bir saldırılarına bakalım abi. Az önce yani 6. günde abi, yani ben az önce <laughs> çektim tabii videoyu. 20 dakika falan vardı o savaşın bitmesine. Sonra direkt bu savaşa girdik de. Şöyle ona bir gözcülük yapacağım ya, içime doğdu. Belediye 15'te 2 yıldızda kaldık. Süre yetmedi abi. 2 yıldızda kaldık. Yapacak bir şey var mı? Yok. Bu videoyu muhtemelen atar mıyım atmaz mıyım bilmiyorum. Göreceğiz hep bir şekilde. Hemen şöyle bir köylere hiç bakmadım arkadaşlar, bu köylere. Sizlerle birlikte bakacağız. Sizlerle birlikte analizimizi, her şeyimizi yapacağız ve saldırımızı gerçekleştireceğiz. İnşallah güzel bir üçlük atarız diye ümit ediyorum. Atamazsak da baba Nine Mokoko. Şuraya acaba saldırsak üçler miyiz diye düşünüyorum arkadaşlar da. Zor gibi geliyor bana. Hemen bir önceki güne bakalım. Bir şey önceki gün diyorum. Bir önceki köye bakalım. Burası da zor gibi. Abi ara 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 yok ya. Aslında şuraya mı saldırsak ya? Burada da fazla güzel bir verim elde edemeyiz. O yüzden arkadaşlar hani verim elde edebileceğim köye saldırmayı ben planlıyorum. Yani böyle her köye saldırmak istemiyorum ya. Şurada geri geldi abi. Biz 10'a saldıralım. En güzeli 10. Yıldız alamadık zaten. 2, 2, 2, 2. 10, bir de 11'e bakalım, tamam mı? 10, bir de 11'e bir bakalım. Bir de 12 bakalım. Allah'ın emri 3'tür. 10 daha iyi. 10'a geri dönelim arkadaşlar. Sizin de değerli vaktinizi alıyorum. Kusura bakmayın, inşallah severek izliyorsunuzdur bu sahneleri. İlerletmiyorsunuzdur. Şöyle çift tıklayıp ilerletiyorsanız arkadaşlar o durum kötü. Şimdi şu yukarıdan gönderirsek abi orada kasırga olma ihtimali var mı? Var ama çok az, düşük bir ihtimal. Şu hava patlatıcısını orada indirirsek buradaki bu kompartmanı güzel bir temizlik yapma ihtimalimiz de var. Ama şuradan bir saldırış yaparsak burada çok güzel bir temizlik yapabiliriz diye düşünüyorum. Hem de kaya saçarı falan da alabiliriz.
Ama yukarıdan da salarsak yine kaya saçarı alabiliriz. Aşağıdan da salarsak hem X'yi, şu depoyu, kaya saçarı, şu büyü kulesini de alabiliriz diye düşünüyorum. Ama şu köşeden salarsak abi, şu köşeden doğru gelirsek, şuralarda indirirsek kartal topunu alabiliriz ama bu sefer de şunu alamayız. Kartal topu bizi çok şey yapıyor ama şurada hava patlatıcısının üstünde abi indirmeyi ben hedefliyorum ya. Ne olacaksa olsun abi. Zaten patlamışız bugüne kadar hep. Bir iki tane müşlüğümüz var. Üç tane müşlüğümüz var. Ne? Burada da üçleyemezsek kime kalmış? İnşallah video kaydı da gitmezse sizler de <laughs> izleyebilirsiniz arkadaşlar. Benim bağlantıda kopmazsa ben de savaşımı sağlıklı bir şekilde bitiririm. Şuradan tazımız kendiliğinden gitti. Şuradan görünmezliği aldık abi. Tazı güdümlüğü yedi. Şurada hemen hop. İki tane de atalım. 1, 2, 3, 4. Hop. Abi çok hızlı bir şekilde hareket etmem lazım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Abi orada ne oldu? Allah aşkına biri bana söylesin ya. Yemin ediyorum biri bana söylesin. Oradaki o askerler, birlikler nereye gitti? Nereye abi? Nereye? Şeytan diyor yapma saldırı. Yemin ediyorum yapma. Başlarım böyle işe ya. Yemin ediyorum. Abi hiç mi bir şey yapmaz ya? Vallahi abi. Ben nereye gittin hani bana gel söyle ya. Nereye gittin sen orada? Hani nereye kayboldun? Sana kim ne yaptı? Dedeyi de öldürün onu. Bir şey çıktı <laughs> ağzımdan arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sinirleniyoruz abi. Hani kim ne yaptı oradaki o okçulara, şeylere? Kim vurdu abi sana? Ben üst üste atmadım mı ben orada? Attım. Sen nereye kayboldun? Üçlenecek köyden 2 yıldız alıyoruz işte. Bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey var mı? Maalesef ki maalesef yok. Şuradan hemen şunlara da bir görünmezlik atalım da. Kraliçe çıksın görünmezliğin içinden de. Çünkü neden? Görünmezlik kraliçeyi koruyor arkadaşlar. Görünmezlik oradaki birim neyse kraliçe olur, korucu olur. Bunları koruduğu için yani kraliçenin işine yarayan bir büyü ama kraliçe onun içinde durmaz. Neden durmaz? Çünkü kraliçe kaşınıyor arkadaşlar. Kraliçe gezecek abi. Ona hani yararına dokunan herhangi bir şey olursa ondan kaçan bir asker, birim, birlik. O yüzden Kraliçeyi ne yapmak lazım? Yani söylemek de istemiyorum <laughs> şu an videoda. Burada da arkadaşlar temizinden 2 yıldız aldık. %52 savaşı bitiriyoruz. Ve Klan Savaş Ligi bu şekilde bitmiş oluyor. Şuradan size hemen ayrıntıları gösterelim. Bir arkadaşımız 18 yıldız almış. 17 yıldız alanlar var. Biz de 14 yıldızda kalmışız arkadaşlar. Ve 10. yani şu anlık 10. sıradayız. Bakalım kaç şey alıyorduk ya buradan. 6. bitirir miyiz bilmiyorum ama gün sonunda kaçıncı oluruz bilmiyorum. Bakalım hemen şuradan da dükkan diyelim abi. Kendimi şöyle kenara çekeyim. 1205 şeyim varmış arkadaşlar. Madalyonum varmış. 300 falan gelirse 1500 falan olacak. Çekiçleri zaten belediye 17 için hazırlık almıştım. 7 gün bir daha beklemeyeyim diye. Temiz bir yükseltme yaparız diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şans olmayınca olmuyor. Oradaki o okçular neden gitti bilmiyorum. Yani dediğim gibi sinirliyseniz ve herhangi bir şeye takıntılıysanız bu oyunu kesinlikle oynamayın. Tavsiye etmiyorum. Neyse, kapanıştaydık. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Yeni bir Clash of Clans videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.